Abend, liebe Gäste, wir freuen euch aufs Beste mit Klamotten, Komödianten, die schon unsere
Ah, abimler!
Guten Abend, liebe Leute, Lachen ist das Motto heute. Tempo jetzt, die Zeit verrinnt.
Latif beyler, gel bavullarına yardım edelim.
Oğlum, aslanım benim.
Dur bakayım. Hoş geldin Latif'ciğim. Mı, mı.
Öpeyim abicim.
Ha, hadi öp bakalım.
Gözün aydın Sevtapçığım. Mı, mı.
Hoş geldin kızım.
Küs Fader sant başına da koy kız.
Sağ ol kızım. <laughs> Aslan gibi olmuşsun.
Sen güzel oldu çok Sevtap. Seitdem ich dich zum letzten Mal gesehen habe.
Bitti canım, bitti, bitti. Mı. Bir dakika, bir dakika. Canım benim.
Hadi yürüyün, yürüyün, yürüyün hadi, yürüyün, yürüyün!
Aslan oğlum benim.
Baba nasılsın bakalım, iyisin ha?
Alayım yenge.
Almanya'yı buraya taşımışsın vallahi Latifciğim. Hadi gel canım.
Otur.
Of, çok yorul.
Sevtap, abinlere Nescafe yap bakayım, hadi. <laughs>
Yaksana oğlum.
Ondan verme baba, öksürtüyor. Kız Petra, meine Zigaretten sind weiter.
Ja, ja.
Şu sigaradan bir tane de ben yakayım Latifciğim. Mersi danke canım.
Sen de geç Großvater.
Çekme, bir dakika, bir dakika. Sevtap kız, bırak kahveyi, koş çabuk.
Efendim?
Gel kız, resim çektiriyoruz, otur şöyle.
Achtung, alıyorum.
Achtung, alıyormuş. Ne güzel poz vermişim canım. Ya sanki artist gibi çıkmışım. Çok güzel ya. Çok da yakışıklı çıkmışım değil mi Latifciğim?
Bastık gaza geldim. Yugoslav'ı canavar gibi geçtim baba. Araba da yüklü.
Helal olsun.
Almanya'da işler kesat baba. Çok işçi çıkardılar.
Vay namussuzlar. Senin işin sağlam ya Latifciğim.
Benim patronum bir tane canım. Latif diyor da başka bir şey demiyor. Oflan. Adam Türk dostu. Ona giderken şam fıstığı götüreceğim.
Aferin. Pastırma da götür. Kayseri pastırması. <laughs> Kıvır oğlum. Hey kaya. He. Aferin. Kız da iyi.
Kesin lan tepinmeyi! Gürültünüzden ne konuştuğumuz duyulmuyor! Defolun içeri!
Ama ne? Adam başını dinlesin biraz canım. Yoldan gelmiş yorgun. Tanıştığımıza çok memnun oldum Latifciğim. Bana müsaade, biraz işim var. Gel seni bir öpeyim. Canım benim. Öpeyim babacığım.
Güle güle evladım.
Kim bu herif? Sen onun nereden babası oluyorsun?
Sevtap'ın sözlüsü ya oğlum.
Sözlüsü mü? Ne zaman söz kestiniz benden habersiz?
Habersiz olur mu oğlum? Senin de rızanı aldık ya, telgraf çektin bize.
Ha, şimdi anlaşıldı. Postacı. Bu o postacı. Ben size ne yazdım baba? Kardeşimi postacıya mostacıya vermem demedim ha?
Tövbe billahi öyle bir şey yazmıyordu oğlum, sana yeminle.
Yahu ben Türkçeyi mi unuttum, yoksa delirdim mi? Sevtap! Sevtap kız gel buraya!
Oğlum!
Bu iş olmayacak baba. Yoksa hepinizi gaz döküp yakarım ha!
Efendim abi.
Öldürürüm kız seni! Öldürürüm!
Halt Latif, dur!
Çekil be!
Baba!
Adamı katil edeceksiniz be! Bana sormadan kız verirsiniz ha!
Nein Latif, nein!
Ulan ben de seni o herife verirsem, bana da Latif demesinler!
Bana ne? Bana ne, bana ne?
Bana ne ha? Bana ne ha?
Kendine gel oğlum!
Benden izinsiz bundan sonra odasından dışarı çıkmayacak baba!
Allah Allah! Niye çıkmıyor pencereye bu kız? Sevtap! Sevtap!
Kim bu?
Bilmem.
Sevoş!
Ne var?
Nişanlım yok mu?
Kim ulan senin nişanlın?
Yo, ağzını bozma bak.
Bozarsam ne olur lan? Ha? Bozarsam ne olur lan?
Kendine gel oğlum!
Bırak baba, bırak! Ulan öldürürüm seni! Beni tehdit mi ediyorsun lan? Bırak baba, bırak!
Oğlum!
Al ulan!
Oğlum!
Eniştene bunu yapamazsın.
Hoş! Enişteymiş! Allah'ım hala konuşuyor bak! Bırak baba! Bırak! Bırak! Çekil be!
Nein, Latif, bitte!
Bırak! Al ulan!
Terbiyeli konuş, dava ederim seni. Koskoca bir devlet memuruna hakaret edemezsin.
Geberteceğim ulan seni!
Dur oğlum, dur!
Bitte, Latif!
Allah!
Oh!
Bir daha buralarda dolaştığını görmeyeyim! Kırarım bacaklarını!
Gel oğlum, gel.
Bunu da senin yanına bırakırsam bana da postacı Adem demesinler.
3 gündür Latiflerin evinin önünden geçemiyormuşsun. Sıkmıyor değil mi?
Kim demiş? Latif matif vız gelir.
Hadi ya.
Posta işi bir gün bile aksamaz arkadaş.
Geçemezsin, Latif adamı vurur.
Ne vuruyor be? Alaman bozması ördek mi avlıyor? Şuna iyi bak, görüyor musun? Latif Bey'e emlak vergisi. Cezalı. Şimdi gidip eline vereceğim.
Bu Alamanın sütü de bir başka oluyor baba. Her çeşidi var. Çileklisi, muzlusu.
Posta!
Adem!
Adem mi? Gene geldi ha? Sen kimsin be?
Boyacı.
Posta!
Posta demek ha? Posta ha?
Nein, Latif, nein!
Baba ne olur!
Sen dur oğlum, ben bakarım. Niye geldin gene? Delirtmek mi istiyorsun oğlumu?
Ne münasebet, ben vazifemi yapıyorum. Latif Bey'in emlak vergisi borcu varmış da cezalı.
Cezalı vergi mi?
Bir yanlışlık olacak. Ver bakayım şunu.
Olmaz. Latif Bey kendi imzalayacak. Kanun böyle.
Borcum borcum yok benim ya.
Ben orasına karışmam. İmzalayın lütfen şurayı. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Olur böyle şeyler. Üzülmeye değmez. Bizim bir İbrahim vardı. Vergi yüzünden kanser oldu.
Gir kız içeri!
Oğlum!
Ulan bana bak!
Üstüme gelme bak, vazife başındayım ha!
Gel oğlum içeri gel, hadi gel.
Büyüksün abi.
Ay sen gene mi geldin buralara?
Daha çok geleceğim Berna Hanım. Sen dur. Şu oturduğun daireye damat olarak yerleşmezsem bana da Adem Keskin demesinler.
Helal olsun be!
Helal olsun!
Vergi borcunuzun 3 gün içinde ödenmesi. Niye ödemediniz baba? 78 yılından borçluymuşuz. Ne oluyordu demin kız sana? Herifin sesini duyar duymaz ayaklara fırladın.
Boş bulundu oğlum.
Ya kapıları gözetlemesi? Sen bu işe karışma baba!
Oğlum!
Ne söyledim kız ben sana? Ha? Odandan dışarı çıkmayacaksın demedim mi? Ha? Demedim ulan! Ha? Demedim mi?
Vur! Öldür ama önce beni dinle!
Latif! Önce bir dinle.
Söyle bakalım.
O beni... Bir gün evine götürdü.
Ne? Baba sen de izin mi verdin?
Söz kestikten sonra annesine el öpmeye gittiler, adettir.
Ne var bunda?
Ama annesi evde yoktu.
Eve attı demek seni. Sonra? Söyle!
Soydu.
Ne?
Yatağa yatırdı.
Yatağa yatırdı ha? Ne gülüyorsunuz lan? Hadi dışarı, dışarı, hadi! Petra, sor bakalım bir şey yapmış mı?
Sevtap sana bir şey yaptı?
Yaptı.
Allah kahretsin! Namusumuz beş paralık oldu.
Merak etme baba, öldüreceğim o herifi, geberteceğim! Sonra da seni geberteceğim.
Vater, tutunuz Latif, bitte! Var Adem öldürmek!
Latif! Dur oğlum! Yapma! Bir delilik etme!
Sen karışma baba!
Hapislerde çürürsün sonra! Beni dinle!
Dinle ya, babacığını dinle.
Aklını başına topla! Bırak elindeki o silahı!
Ay bari vuracak olsa.
Gidip öldüreceğim o iti!
Bok öldürürsün.
Belki söylediği gibi değildir. Önce bir doktora götürüp muayene ettirsek.
Hmm.